Şimdi hemen kameralarımızı Ankara'ya çevirelim ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu yakından takip eden arkadaşımız Fatih Poyraz bize bugün bütün gün yaşananları aktarsın. Zira çok sıcak bir trafik vardı. Fatih, neler oldu? Yani bu zarf, mektup, Ergün Atalay'ın işçilerin talebini açması, bütün bunlar aslında daha önce görmediğimiz durumlardı değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Evet Kübra Par, aslında daha önce şahit olmadığımız olaylar da aslında bugünkü üçüncü toplantının akabinde Türk-İş heyeti özellikle salondan çıktığı anda biraz bir suratlarında özellikle bir gerginlik okunuyordu. Onları gördüğümüz an zaten biz gazeteciler olarak, yani meslektaşlarımın tamamı neredeyse bugün de rakam konuşulmadı dedik kendi aramızda. Zira kendisi de yaptığı açıklamada, Türk-İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar yaptığı açıklamada masada herhangi bir rakamın konuşulmadığını söyledi. Tabii aslında dokuz gün gibi kısa bir sürede üç ayrı toplantı gerçekleştirildi bu süre zarfında ve üçüncü toplantı aslında özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan gelen bir teklif üzerineydi ve Türk-İş bunu olağanüstü olarak yorumlamıştı. Zira pazartesi günü yapılan bir toplantı vardı. Ondan çok kısa bir süre sonra, yani bugün de üçüncü toplantı gerçekleşti ve aslında özellikle hükümet tarafından ekonomi kurmayları hem Mehmet Şimşek hem de Vedat Işıkhan'ın bakanlar, bunlar onların yaptığı açıklamada özellikle artık rakamı konuşmak, yani tarafların bize rakam getirmesini istiyoruz demişlerdi. Bugünkü toplantı işte bu sebeple oldukça kritikti ve e, bugün rakam konuşulacağı düşünülüyordu. Ancak yine toplantı bir saat sürdü. Aslında bu da dikkat çeken detaylardan biri. üç toplantıda ayrı ayrı üç toplantıda bir saate yakın sürdü ve üç toplantıda da rakam hiç masaya gelmedi ve herkes taleplerini dile getirdi, get, dile getirdi ve bunun, bunun sonucunda toplantılar sona erdi.
Biz
Rakam bir türlü konuşulmadı. Tabii aslında bugün Türk-İş'te yine öz, o, e, önemli bir toplantıya ev sahipliği yapmış. Sabah dokuz saatlerinde e, Başkanlar Kurulu bir toplantı gerçekleştirdi ve o zarf o toplantıda yazıldı. İşçiler o zarfa kendi imzalarıyla talep ettikleri asgari ücreti o zarfa koydu ve zarf yine o özellikle komisyon üyesi olan gazetecinin cebinde o üçüncü toplantıya geldi ve karşı taraftan, yani hükümetten ve işverenden bir teklif gel, gel, gelmesi durumunda bu oradaki komisyona sunulacaktı, ancak gelmeyince Türk-İş o toplantıdan ayrıldıktan sonra buraya gelip, yani Türk-İş Genel Merkezi'ne gelip mini bir toplantı gerçekleştirdi ve özellikle kamuoyunun talepleri doğrultusunda bu kararı aldı ve işçilerin asgari ücret talebini açıklama kararı aldı. Saat on altı itibariyle de Ergün Atalay kameraların karşısına geçti ve o rakamı açıkladı. Özellikle yine komisyonda yer alan o gazeteci, yani meslektaşımız olan gazeteciden o mektubu alarak o rakamı, işte o zarfı açarak o rakamı açıkladı.
Ee, gerçekten e, herkes orada biraz nefesini tuttu. Sanki gerçek asgari ücret rakamını da duyacakmışız gibi. Peki Fatih, sen çok yakından takip ediyorsun. Sence bu rakam ki yüzde yetmişleri aşan bir zam demek bu. Buna yakın mı olacak yoksa daha yirmi dört bin yirmi üç bin seviyesine mi düşecek? Ee, siz, sence geçen yıl masadan kalkmıştı Ergün Atalay, bu sefer de kalkmak zorunda kalır mı?
Kübra Par, aslında geçmişe baktığımız zaman yirmi iki yıllık süre içerisinde Türk-İş sadece altı kere mutabakat imzaladı. Hem hükümet hem de işveren tarafıyla. Aslında bu seneki izlenim de yine bir mutabakatın özellikle sağlanmayacağı yönünde. Zira özellikle işveren bu konuda e, özellikle hedef enflasyon, yani iki bin yirmi beş yılında geçerli olacak hedef enflasyon var ve o oradaki yüzde yirmi beş rakamını sürekli ortaya atıyor. Özellikle Türk-İş'in e, TİSK'in ortaklarından MÜSİAD Başkanı'nın yaptığı bir açıklama vardı. Açıklamasında yüzde yirmi beş oranını aşan bir zamın çok gerçekçi olmayacağını ve özellikle hedeflenen enflasyonu riske atacağını belirtmişti. Aslında yine bu toplantılarda da özellikle perde arkasında konuşulan e, TİSK heyetinin, yine iş, işvereni temsil eden TİSK heyetinin o toplantılarda da sürekli enflasyonu e, gösterdiğini ve hedef enflasyondan sapmamak gerektiğini ifade ettiğini söyledi. Tabii yüzde yirmi beş oranında bir talebi olduğu düşünülüyor TİSK'in. Tabii bu rakam, iki rakam uyuşmuyor. Hükümet bu aşamada nasıl bir adım atacak? İki tarafı özellikle ortada buluşturacak mı? Bu tabii dördüncü, dördüncü toplantıda artık netlik kazanmış olacak. Tabii benim kendi şahsi fikrim ise iki tarafın da özellikle arada buluşması hasebinde, yani yine özellikle yine ekonomi kurmaylarının yaptığı enflasyona ezdirmeyeceğiz vurgusu nazarında yine yüzde kırk dört bandında bir e, zam oranının yapılması tabii ki beklenebilir durumlardan biri.